Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin on yediye T doksan dokuz versiyon on biri kuracağız. Versiyon on biri kurabilmemiz için oyunumuzda herhangi bir lisans yamasının olmaması gerekiyor. Yani smoke patch tarzında bir yamanız varsa bu yamayı ya siliyorsunuz ya da yedekleme yapmanız gerekmektedir. T doksan dokuzun önceki versiyonları kurulu ise sizler de önceki versiyonu silip yeni versiyonu kurabilirsiniz. Daha önceden hiç yama kurmamış iseniz sizler de direkt olarak versiyon on birin kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Yama yedekleme işlemini şu şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle oyununuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açın. Buraya arkadaşlar Download iki adı altında bir klasör açın. Ardından Download klasörüne gelin. Download klasöründe, e, yüz, stadyum, grafik modları tarzında yamalarınız varsa bunlar burada kalabilir. Herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Bunun dışındaki diğer yamaları, e, buradan almanız gerekiyor. Ben şimdi arkadaşlar sadece buradan yüz yamasını bırakacağım. Diğer bütün dosyaları buradan çıkaracağım. Kes dedik. Geri geldik. Download, e, Download iki klasörüne geliyoruz ve bu kısma yapıştırdık. Ardından kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, PES iki bin on yedi ve Save klasörünü buradan kopyalıyoruz. Yine la-, e, Download iki klasörüne yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde önceki yamalarımızın yedeğini almış oluyoruz arkadaşlar. E, T doksan dokuzun önceki versiyonları var ise sizler de şu üç dosyayı silmeniz gerekiyor. T doksan dokuz versiyon on bir veyahut da versiyon onun işte, e, Data Pack, Live Update ve Unicolor'ı buradan silmeniz gerekiyor şu şekilde. Sizler de bu işlemi yaptıktan sonra artık kuruluma başlayabilirsiniz. E, yamamız tek parttan oluşmaktadır arkadaşlar. Partımızı açıyoruz ve buradaki arkadaşlar T doksan dokuz versiyon on biri masa üstüne çıkartmamız gerekiyor. Çıkartma işlemini yaptıktan sonra klasörümüzü açıyoruz. Buradaki arkadaşlar Download klasörünü kopyaladık ve oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Dosya konumunu aç dedik ve bu kısma yapıştırdık. Kopyalama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi edit'i kuracağız. Bunun için save klasörünü açıyoruz. Buradaki edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, PES iki bin on yedi ve save klasörünü açtık. Buraya yapıştırdık. Karşımıza soru gelmesi halinde hedefteki dosyayı değiştiriyoruz ve bu şekilde T doksan dokuz versiyon on birin kurulumunu yapmış oluyoruz arkadaşlar.
E, videomun ilk başında sizlere bazı yamalar, e, download klasöründe kalabilir demiştim. İşte yüz yaması, stadyum yaması gibi. Sizler de bu yamaları yeniden aktif etmek zorundasınız. Bunun için PES iki bin on yedi Generator'ı açacağız. Generator'ı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Generator açıldıktan sonra üst kısım PES iki bin on yedinin kurulu olmuş olduğu kısımdaki download klasörünü seçeceğiz arkadaşlar. Download klasörünü seçtik. Tamam dedik. Karşımıza bu şekilde C P K'lar çıkacak. Öncelikle şu şekilde tiklerimizi koyuyoruz. Ardından hangi dosyaları bırakmış iseniz onları seçmeniz gerekiyor. Ben, e, yüz C P K'larını bırakmıştım. Sizler de stadyum ya da farklı modlarda olabilir. Onlara da tik koyduktan sonra D L C, No D L C ve Generate diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde, e, yüz yamasını veyahut da diğer yamalarımızda T doksan dokuzda entegre etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, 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 you can So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it.
And my days are bright,
My shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It now gone past. Finding reasons to smile and to laugh, and whenever it's a bad day, music is my band-aid.